Merhaba, Yıldızlar Mobilya Sarayı Genel Müdürü Volkan Aksu. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. PESİAD üyesi olmaktan çok mutluyum. Marmara Üniversitesi Yönetim ve Organizasyon üzerine İngilizce yüksek lisansımı tamamladım. Bilgisayar programlama ve yazılım üzerine eğitimler aldım. Bir süre dil eğitimi için İngiltere'de bulundum. İstanbul doğumluyum, evliyim, iki çocuğum var. Birisi 9 yaşında, birisi de 4 yaşında. Çocuğumla birlikte mimari yapıların minyatürlerini tasarlamaktan keyif alıyorum. Burada bazı örneklerini size gösterebilirim. Çocuğumla birlikte sahilde bisiklet kullanmak, doğada yürüyüş yapmak, doğada kamp yapmaktan çok keyif alıyorum. Hobilerim arasında ayrıca fikir alışverişinde bulunduğum kitap kulübü üyeliğim var. Sinema hakkında konuştuğumuz film okuma atölyesi üyesiyim. Seyahat etmekten büyük keyif alıyorum. Gerek iş ve turistik geziler, gerek PESİAD'ın düzenlemiş olduğu gezilerde dünyadaki pek çok ülkeyi ziyaret etme ve kısmen tanıma şansım oldu. İlgimizi çeken fuarlara katılmaktan büyük keyif alıyorum. Hem yeni ürünleri araştırma hem de piyasadaki gelişmeleri yakından takip etme fırsatım oluyor. Doğma büyüme İstanbulluyum. Çocukluğumdan beri iş hayatına atılmak hep bir hayalimdi. Hayattaki felsefem hep büyüklerimin tecrübelerinden dersler çıkarmak ve öğrenmekti. Başarı bir sonuç değil, bir süreçtir. Benim için öğrenmek sonu olmayan bir kavramdır. Her yeni bilgi bir sonraki yeni bilgiyi doğurur. Benim için kaybetmek yoktur. Her zaman sormak, soruşturmak, araştırmak ve hep öğrenmek vardır. Bu öğrenme yolculuğunda Yıldızlar Mobilya Sarayı ile ticaret hayatıma başlamış oldum. 1988 yılında faaliyete başlayan Yıldızlar Mobilya Sarayı'nın kurucusu, onursal başkanımız dayım Yılmaz Yıldız'dır. PESİAD ve Pendik Spor'da uzun yıllar yöneticilik yapmıştır. Pendikli Gençler İcat Çıkartıyor teknoloji yarışması ve birçok sosyal sorumluluk projesinde birlikte görev aldığım için çok mutluyum. 100'e yakın personelimiz, 11.000 metrekare açık alan, 20.000 metrekare depolama alanımızla mobilya mağazalarına hizmet vermekteyiz. Toplamda 30 kamyon ve pazarlama aracından oluşan sevkiyat filomuz ile başta İstanbul olmak üzere çevre illere toptan satış ve dağıtım yapmaktayız. Ev mobilyasında yatak odaları, yemek odaları, genç ve bebek odaları, oturma grupları, Mobilya aksesuarları, masa, sandalye ve sehpa çeşitleri ve bahçe mobilyaları ile birçok ürünü seçkin noktalarda Mobilya Sarayı, Pinky Yatak Baza, Safran Mobilya ve Aksesuar markalarımızla müşterilerimize buluşturmaktayız. Yıldızlar Mobilya Sarayı, yılların tecrübesi ve yenilikçi kimliği ile güven duyulan bir kuruluştur. Pendik'in bir markası olmakla gurur duymaktayız. Ürünlerimizin tamamı %100 Türk sermayesiyle Türkiye'de üretilmektedir. Türk mobilya endüstrisi genel olarak geleneksel üretim yöntemleriyle küçük ölçekli işletmelerin ağırlıklı olduğu bir görünüme sahiptir. Son yıllarda küçük ve orta ölçekli işletmelerin yanı sıra orta ve büyük ölçekli işletmelerin sayısı da giderek artmaktadır. Mobilya talebi büyük ölçüde yeni konut inşaatlarının artması ve gelir artışıyla paralel bir seyir izlemektedir. Türkiye'deki mobilya sektörü pazarın yoğun olduğu ve mobilya ürünlerinin yoğunlaştığı bölgelerde artmaktadır. İl bazında baktığımızda İstanbul, Ankara, İzmir, Kayseri, Bursa İnegöl ve Adana olarak sıralayabiliriz. Sektörde göstermiş olduğumuz bu başarı ile beraber PESİAD'ın da bize önemli katkıları bulundu. Özellikle inşaat sektörü ve ambalaj sektörüyle iletişim kurabilmemize ve onlarla çapraz ticaret yapabilme imkanları sağlamış oldu. Bu sebeple PESİAD'ın bir üyesi olmaktan ayrıca çok mutluyuz. PESİAD'la beraber yapmış olduğumuz sosyal sorumluluk projelerinde çok olumlu sonuçlar elde ettik. Bu çalışmaların hem Pendik'imize hem de firmamızın sosyal sorumlulukla alakalı gelişimine önemli katkıları olduğunu düşünüyoruz. Kurucumuz ve onursal başkanımız Dayım Yılmaz Yıldız ve PESİAD Başkanı Kadir Bayram'ın PESİAD ailesine katılmamıza imkan sağladığı için kendilerine teşekkür ediyor. PESİAD ailesinin bir üyesi olmaktan dolayı mutluluk duyduğumuzu bilmenizi isterim. Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarımızın göstermiş oldukları üstün başarıdan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. PESİAD'da pandemi döneminde birçok etkinliğe imza attı. Dijital seminer serisi ve üye tanıtım serisi ile çalışmalarına devam ettiği için PESİAD'a teşekkür ediyorum. Pandemi sürecinden sonra PESİAD toplantılarında yüz yüze yeniden bir araya gelmek ümidiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.